Böyle daha net oluyor.
Hı, çocuğu.
Davar güttün mü sen zamanında? Davar güttün mü zamanında sen?
Hı?
Davar güttün mü? Oğlak, keçi, böyle inek, koyun güttün mü?
Koyun yok, koyunumuz da yok, koçumuz da yok.
Şimdi değil ya, onu de sonra.
En çocuğu yok.
Ha, çocuğu kadar işte. Onları bir anlat bakalım. Hiç yoğurt, yoğurt çaldın mı, ne yaptın?
Ne anlatayım?
İşte öyle şeyler anlatıyor.
Evet çocuk şimdi. Şimdi de gülemedim. Geçtik evet. Ezan okunuyor.
Ezan okunu. Ee, şimdi Allah kabul etsin. Asası da var. Hep ben konuşuyorum, hiç sen konuşmuyorsun. Ee, hiç anandan babandan dayak yedin mi zamanında çocuk ha?
He?
Anandan babandan dayak yedin mi çocuk ha?
Anam babam mı?
He, dayak yedin mi? Çocuk.
Yok, yok, dövmezler mi? Malı ikiliğini duvarını.
Ha, böyle şeyler anlat işte ya.
Hı.
Ha, böyle şeyler anlat.
Dövdü de.
Ha? Kabaktan kırdım, kabağı kırdın mı?
Allah, Allah rahmet eylesin.
Amin amin. Kabağı kırdın mı? Su kabağını.
İki duvarda sağ iki de.
Su kabağını kırdın mı?
Hı?
Su kabağını kırdın mı hiç?
Hastayı geç.
Tamam gideceğiz.
Ben çağırıverdim seni ya.
Oy, bayağı oldu onu.
Yeter.